Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün bizim Zeyno'yla beraber dama geldik. Zeyno merhaba de.
Merhaba.
Hoş geldiniz de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu tarafların hepsinin mışamasını yolduk. Yani söktük. Boşalan sandıkları falan çıkarttık. Tek şurası kaldı ama bunun yeri hepsinden serin, daha güzel olmaya başladı. Efendim. Yok kalsın. Şimdi bunların bir kısmının yemini verdim. Suylarını falan hepsini tazeledik. Bak maşallah kocaman morlar falan büyümeye başladı. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu çütlüleri şimdi sahiplendirmeyeceğim. Geçen video birçok arkadaşımız yazmıştı. Ya şu çütlüyü olduğu halde yavruyla beraber uygun fiyat söylüyorum. Yavrular kalsın, şöyle kalsın. Şöyle bir şey yapalım. Böyle uygun fiyata vereceğim arkadaşlar. 2 hafta daha bakarım şu yavrulara, tamam mı? Şu yavrular büyüsün. Bak şuradaki kırmızı kişbirlerin yavrusu ya mülemans yavru falan. Bunlar hepsi büyüsün. Şu an hepsinin altında ikişer tane yavru var. Bak şunda 2 tane var. Şunda 2 tane var. Şunda 2 tane var. Şunda bir tane var. Şunda 2 tane var. Şunda 2 tane var. Yani maşallah hepsinin altında yavru var. Sadece şunda yok. Yani 2-3 hafta daha bakarım. Buradaki yavruların hepsi kocaman olur. Hem üst dama çekeriz hem bizim yavrularımız çoğalmış olur. Hem de ondan sonra çiftinle örnek vereyim 600'e mi verecektik? 500'e verecek yani. O civarda öyle bir şey vermiş oluruz. Bu şekilde yapmamız daha mantıklı. Hem şunların altında da yavrular falan çıktı. Yavrular büyüsün, çiftliği veririz. Bu süreçte de dişiler erkeği de dinlendirmiş oluruz. Daha güzel olur yani. Şimdi hatta baksana morla. Bak bak şu kırmızı kişbirlere bak. Ne güzel yemedim dişiler artık. Hatta dişi yumurta doğurdu. Yumurtayı tekrardan aldık, attık, kırdık. Yani artık yaz sezonu oturtturmayacağız. Bak bak şöyle kırmızı kişbirler bizim damımızda da uçsun yani. Vallahi aslında Mehmet de bana dedi de ben de kuşların altına mülemans yumurtası kaydırdım dedi. Bunlar da mülemans mı yoksa ne? Öğrenmiş ama tahminim kırmızı kişbir. Çünkü mülemans bu kadar bozlak değil yani sırtı. Sonra bu kişbirlerin yavruları. Dur hele bu kişbirlerin yavruları nasıl oldu bir bakalım mı sizden beraber. Bir dakika, ayağımız yara arkadaşlar. Fazla eğilemiyor zaten. Heh. Bir tanesi iyi gelişti de bir tanesi gelişmemiş ya. Şu gelişmiyor. Ona da pompayla yem veririz. Bak şu tarafta yavrular falan bayağı bir gelişmeye falan başladılar. Bu taraf zaten bir taneye bakıyor. Bir ortalama 2 haftada baktığımızda hem yavrular yeme düşmüş olur. Hem de Biz düzgün bir şekilde toparlamış oluruz. Yani yavrularımızı da almış oluruz. Şunlar da tekrardan yumurta doğuracak. Bak şu çütlüğü hemen erken verebiliriz. Çünkü yumurta yoktur. Burada da iki çüt var. Onları da öyle o şekilde erken verebiliriz. Onun dışında Zeyno anahtarı getir. Onun dışında da başka bir şey yoktur. Zaten dünlerde hatta iki tane de kaçak yakaladım arkadaşlar. Aha, anahtarı ver. Küpeyi de almış gidiyor bak. Ver şu anahtarı da ver. He. Bak iki tane de kaçağımız var. Onları da bir göstereyim. Dünler şu sarı alacayı yakaladık. Dur. Zeynep. He.
Ben ne burada
Ne yapayım? <laughs> Bir dakika. Heh. Bak şu sarı alacayı yakaladık. Biraz daha yakından göstereyim. Kafası şu an tüy zamanda fake dolu arkadaşlar. Çok güzel bir sarı alaca ama biraz yaş, bir tık yaşı var. Bir de kafası komple feke girmiş. Fekin de atlasın ama güzel bir kuş yani açıkçası. Onun dışında bir tanesi de üst damda. Onu da hemen göstereceğim. Ona ama hemen makas vurdum. Çünkü yavru benim çok yavrum <laughs> kayboldu. Kimse vermedi. Ben dedim ki kimsenin yavrusunu vermeyeceğim. Direkt makası vurduk yani. Birazdan üst dama da çıktığımda onu da göstereceğiz. Onun dışında ne yaptık? Hemen ama yukarıda var ya efsane işler yaptık. Yani birazdan yukarıdakilerini de göstereceğiz. Bu arada göğüm çukurumuzu çoktandır göstermiyoruz. Bakalım hele gözü falan nasıl oldu. Size de göstermiş olalım. Şu Eko damlayı kullanıyordum. O damla Eko muydu ya neydi bilmiyorum ama. İstanbul'umuzda kısa bir rahatsızlık, halsiz geçen videolarda belki görmüşsünüzdür. Hemen ayırdık o gün zaten. Bu aralar rahatsızlığı gördüm mü hemen düşmeden ayırıyorum arkadaşlar. Çünkü böyle de bir yerimiz var. Şu an maşallah kendini toparladı. Bugün tekrardan dama çıkartacağız bunu. Sıra geldik Gögümşukur'a. Gögümşukur'a da bir bakalım. Bunun gözü nasıl oldu? Bunun gözüne zaten sürekli verdik. Dünler vermedim. Bir de bugün vermedim. Gözü bak. İntihap kurudu arkadaşlar. Bir dakika şu serinliğe bir geçelim. İntihap kurudu. Bir dakika, gözünde bir intihap vardı. İntihap kurudu. Aynen bak siyah mercanı açılmaya başlamış. Bir iki günde damla verdi mi tam kuru düzelmiş olacak Allah'ın izniyle. Bak. Oğlum görmüyor mu lan yoksa bu gözü? Ama şu önünde şey var ya arkadaşlar, bak bakarsanız daha beyaz bir perde gibi bir şey var. Bak o intihap olan kısımlar hepsi gitti. Şimdi şu damladan tekrardan verelim. Yani birkaç gün daha bakarsak Allah'ın izniyle inşallah toparlamış olacak. Şu gözünün önündeki perde de gitti mi tam kendini kurtarmış olur Allah'ın izniyle. Şurayı da bir kapatalım da kaçmasın. İstanbul'u da hemen üst dama çekelim. Burada ise ne yaptık biliyor musunuz?
Bir dolaşma bir videosu oluyor da. Dur şurayı da bir açalım. Şunları da bir çıkartalım. Buradaki bazı dişileri falan ayırdık. Heh. Şu hünkârları bugünlerde göndereceğim arkadaşlar. Yavru büyüdü zaten. Geri kalan da o tarafta bakarlar. Şu milamansları hemen üst tama çıkartacağız. Bugün kısmetse Allah'ın izniyle arkadaşlar yukarıdaki parça var ya, onu Mecid abimize tekrardan göndereceğiz. Çünkü kendisi Antalya'da Manavgat'ta. Zeyno dağıtma. Manavgat'ta olduğu için Hatay'da bir taziyesi vardı. Hatay'a geçmişti. Dün iletişime geçtik zaten. Dedi ben yarın oraya geçeceğim. Yarın gönderirsin dedi. Bugün kısmetse göndereceğiz. Onun dışında bak bu yavrumuz da kocaman büyümeye başladı. Lan hünkârı gel buraya, gel gel. Gel gel. Obo şu yavru da şu tarafa gitmiş. Heh. Kocaman oldu maşallah. Lan ama çok şirin ha arkadaşlar. Vallahi harbiden ben bundan böyle bir şirinlik yavru beklemiyordum. Çok güzel oldu. Bir yerine koyalım. Bu serhatlar araya maraya düşer. Burada bir döşü güllümüz. Bir de kafada darbelimiz var. Bunlar da burada bu şekilde. Onun dışında iki kardeşimiz burada. Çakmaklılar, gökişbirler. Geçen sefer gökişbir verdi. Bu sefer ikisini de çakmaklı verdi. Ama bunlar en güvendiğim sağlam kuşlardan. Bu da bizim gitmezler gitmezler. Bu da bizim kırmızı dönek. Bunun dışında ne var? Diğer kırmızı döneği bir göstereyim. Evet.
Beni tutmuş.
Yok yok, he otursun bir şey olmaz. Güneşleniyor bak, Karar Hoca'nı söylüyor. <laughs>
İlgilenme. Baba dedi.
Bu da burada bak.
Baba çok teşekkür.
Çok neyler? Neyler? Çok mu güzeller?
Baba elimi sıcaktı.
Yok sırmaz, elini vur. Vur elini vur. Dokan, dokan. Dokan. <laughs> Elini ısıracaktı. Bak beni de ısırıyor. Bak bir şey yapmıyor. Koy elini vur. Vur.
Baba.
Vur bak. Aa, ben tuttum kafasını. He dokan. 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 He. Dokan bir daha dokan, bir daha dokan. He. Tamam buna da dokan, bak ısırmıyor. Buna da dokan. Buna da dokan.
Baba bana böyle tutsana.
He?
Bana tutayım.
He, tuttum bak, bunu da tuttum. Dokan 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 dokan. Buna dokan. He, dur buraya getireyim dur. He, dokun. Bak cici güzel. <laughs> Bunları da koyalım. Bu kırmızı bu alacanın zaten kardeşi. Bak burada.
Baba ona ne diyemem.
He, orada da cici var.
Cici.
Cici. Onun dışında 3 tane silahşör burada arkadaşlar. 3 tane <laughs> kara burada. Bunlar da burada büyümeye devam ediyor. Şu bizim kara posta ikisi kardeş olanlar. Daha yemlemediğinden dolayı şu an hepsi burada toplanmış. Bu da diğer teki. Buna numara takalım. Bu çünkü büyümüş artık. Diğerleri 2 tane mülemas da burada.
Cici.
Hadi buradan çıkalım. Hadi çık çık çık. Hadi çık, sen de çık. Çık gel. Gel buraya. Gel hadi gel. Bunların hepsi işte arkadaşlar bu şekilde.
Baba ben cici kurtarmak.
Mülemasların annesini çıkarttım yukarıya. Sarı mülemas dişi çıkarttık. Aman fren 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 fren. Fren fren ha gitti. Çok küçük olduklarından dolayı fren ayarları yoktur. Şu alacaların annesini yukarıya çıkarttık. Bak şu ihtiyarın eşini çıkarttık. Yani burada dişi falan kalmaya tamam. Yani burada dişi falan kalmamaya başladı. Şu çakmakların da yavrusu büyüdüğünde şunu da çıkartacağız. Onun dışında ne kalıyor? Onun dışında şu kişbirçi kalıyor. Yani çok bir şey kalmadı. Son yavrular büyüdüğünde
Baba benim de diyorum.
tamam. Son yavrular büyüdüğünde arkadaşlar yani birkaç hafta burada hiç dişi kalmayacak. Sadece babalar ve yavrular kalacak. Şu yavruları da bu iki güne dama çıkartacağız. Şimdi hemen bunların yemlerini de verelim. Üst dama doğru geçelim biz artık. Şimdi burada ise bak İstanbul'u da dama getirdik. Zaten sağlığına kavuştu. Bu tarafların laylonlarını da söktük arkadaşlar. Yani bu tarafkini de söktük. Normalde hiçbir zaman altları sökmüyorduk. Hep üstleri söküyorduk. Bu sezon herhalde biraz daha sıcak ya. Bir de tadilat yapacağımdan dolayı dedim sökeyim ya. Boşver bu sene. Biraz daha şey olsun. Altı niye sökmüyordum biliyor musunuz arkadaşlar? Tüye girdiklerinde bak böyle çıkıyordu, komşular rahatsız etmesin diye yuvada biriksin istiyordum. Bu yıl ama çıkarttık, onları da çıkarttık. Yuva daha ferah oldu. Dün var ya koca bir temizlik yaptık. Bittim ya. Hava da hem çok sıcaktı, bir de bunlar temizle var ya adamı mahvetti aynı. Bir bunları çıkartalım. Yuvanın içi de biraz daha net olmuş oldu yani, aşağıya da açtık ya. Dur bunlar da bir çıksınlar.
Bunlar kısmetse bugün gidecek. Yani son görüşümüz olabilir yani sizle bizim. Aa macar açılmaya başladı artık. He? Sağa sola kalksın öğrensin iyicene. Bunları da gönderdiğimizde kafamız biraz daha rahat ettiğinde bu sefer de şu birkaç tane garip kuşla uğraşacağız. Şurada da şimdi bir tane tuttuğumuz kuş vardı, onu da size göstereceğim ben zaten. Yuvanın içi ama harbiden ferah güzel oldu. Şu ızgaralar var ya, ya ben gittim ızgara aldım. Ya ilk zaten bu damı yaptığımda almıştık. Gittik var ya, bunun bir kalınlığı vardı. Ya oğlum bunu ne alıyorum, bir kalınlığı alsana. O ömürlük ya. Bundan var ya kesinlikle almayın arkadaşlar. Bak böyle parça parça hep kırıldılar işte. Bunları da bir yenilememiz lazım yani. Bak Mustafa'nın burayı mı yapsın, <laughs> damı mı yapsın, hangi birini yapayım ben şimdi? <laughs> Ama yuvanın içini geçen sene sıvamıştık zaten arkadaşlar. Daha güzel oldu. Baksanıza. Böyle daha ferah, daha güzel. Keşke damımız koca bir dam olsaydı. Bu yuvayı hiç bölmezdik. Bu yuva var ya, büyüklüğün de güzel. Belki daraltırsam ayrı bir güzel olur ama ben böyle alıştım çünkü. Böyle seviyorum. Bilmiyorum vallahi nasıl yapalım bilmiyorum. Bak bu taraftan da böyle açtık. İyi ki de açmışız ya. Kuşlar biraz daha ferah etmiş oldu yani, ferahlamış oldu baksanıza. Daha güzel net bir şekilde oldu. Şimdi şu tarafa doğru bir geçelim biz. Bu canavarlar bugün gidiyor. Heh, iyicene bir güneşlensinler hepsi. Dam dolu değil mi arkadaşlar? <laughs> Her yerde kuş var. Lan çekilin bir çekilin çekilin çekilin. Burada dolu. Şimdi dersiniz ki Mustafa nasıl yem yetiştiriyor? Vallahi battık battık. Aa ayağım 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 ayağım. Dün burayı da temizledik. Burasını da bayağı bir temizledik. Güzel oldu. Tertemiz oldu. Şu şekilde hemen göstereyim. Onun dışında bak şu mülemansı yukarıya getirdik. Kırptık, bizim dişimizi yukarıya getirdik. Sonra zaten şunları hep getirmiştik. Bugün şu dişilerimizi de kırpacağız. Şu uçan dişimiz var ya, hep damızda ayırdığımız dişilerimiz. Onları da kırpalım artık. Bak onların da kanatları falan artık heder olmaya falan başlamış. Çünkü bunların da dinlenmesi lazım. Kimisi sezonda bizim kuşlarla beraber uçacak. Tek yavruları kanatla bırakacağım ben zaten. Yavrularla beraber geçsinler. Yavruları hiç büyük yuvaya almayacağım. Burada devam edecekler. Çünkü burası çok serin, çok güzel. Geçen sene en son orada birkaç tane sıcaktan yavrum ölmüştü. Yani bu sene burada alışsınlar bunlar.
Ha, damı yaptığımız süreçte mecburen öbür tarafa çekeriz. Yakaladığımız kuş da şu arkadaşlar. Şu yavruyu yakaladık. Bak çakmaklı dönek. Vallahi dedim bir tane yavruyu uçuracağım. Daha bunda aşısı var mı yok mu bilmiyorum. Tahminim yoktur. Bana erkek gibi geldi. İnşallah erkektir. Erkekse zaten devamlı bizim kuşta uçacak. Şu an ucuna tekrardan bir tane siyah mı gelmiş ne? Onu tekrardan duruyor olalım da beyaz olsun bari. İnşallah bizde de uçar. İki tane kaçağımız olmuş oldu. Yani bir tane aşağıda onu sahiplendiririz zaten. Bunu uçururuz. Baştan karalar burada. Baştan karalar burada biraz zayıflamışlar açıkçası. Baksanıza. Yo yo burası da güzel oldu. Allah'ın izniyle. Sarı perçemli de burada. Bak bu zaten o kuştan. Bunu kırptık. Şu diğer sarı mülaması kırptık. Şu biraz dişi gibi geliyor ama bak bilmiyorum. Dişi çıksa bile değerlendiririz yani. Yapacak bir şey yok. Mülemansın kuyruğunda gene sis vardı. Tekrardan yoldum arkadaşlar. Bu sefer komple yoldum. Dedim ki iyicene beyazlasınlar. Şimdi bugünlerde bunun kardeşlerini de bu ustama getiririz. Güzel bir şekilde hepsi alışırlar. Çarçının biri nerede? Heh, biri şurada. Biri de burada. Tamam. Onlar da bu şekilde. Bunları da şimdiden yemleyeceğim ben. Çünkü akşamüstü belki bunları gönderebilirim. O yüzden yemli bir şekilde gitmiş olsunlar. Yani saat 2-3 gibi falan bir yemlersek 6-7 gibi de zaten otobüse verip göndereceğiz bunları. Ama güzel verilmiş bir yemek arkadaşlar. Az çok biliyorsunuzdur. Güzel kuşlar harbiden. Yani şu kuşu düzmek harbiden kolay değil. Şu kuşu satarsın örnek vereyim 5000'e. Düzene kadar 20-30 bin lira paran gider yani. Bu kuşu düzmek harbiden kolay değil. Baksana şu mor kişbirin güzelliğine. Allah'ına kurban. Şu kişi diğer kişbirin. Vallahi gerçekten kolay değil. Abi bizim şu sıradan kuşa bakın, yavrudan düzüyoruz. Ne zamandır beri uğraşıyoruz. Az çok biliyorsunuz zaten, takip eden arkadaşlar az çok biliyordur. Kuş düzmek çok büyük bir zaman alıyor. Parayı da geç. Harbiden çok zaman alıyor yavrudan düzmek özellikle. Parça kuş ha böyle parça aldı mı? Yarısı gitse yarısı kalsa 3-5 parça bile aldı mı parası. Ama o hesap da dediğim şu 30-40 bin meselesi var ya, o hesaba geliyor arkadaşlar. Yani bir daha harbiden şu kadar bir kuş aldığında şu kuşu düzmek için belki 30-40 bin lira insanların parası gidiyor. Ya tabi yeri böyle bağ evi gibi olan adamlar için çok sıkıntı olmaz ama şehrin içinde böyle besleyenler için şu kuştan 30 tane aldın, 10 tanesi basar senin öpüp başına koyacaksın yani. Bak şu mürekkep kişiler falan bayağı bir güzeller hepsi maşallah.
Arkadaşlar bu arada yoruma bir maşallah yazmayı kesinlikle unutmayalım. Bir de güzelce bir abone olursanız şu sayımızı artık iyi bir rakamlara gelelim istiyorum. İnşallah güzel bir yerlere varız arkadaşlar. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda falan yazıyor. Sürekli sen kuşlarını görmekten biraz sıkıldık. Arkadaşlar ya hiç video atmayacağım ya da mecburen yaz döneminde. Şu an bak her yer çok sıcak. Bak şuradan göstereyim. Bak şu adam, şu abimizin damı. Damda kimse bile yok. Ben nasıl gideyim şimdi bu damda video çekeyim yani? Yani ya bu süreçte hiç video atmayacağız ya da mecburen kendi damımızda sürekli böyle konular falan, sohbet muhabbet bu tarz videolar atmaya devam edeceğiz. Eğer sıkıntı oluyorsa atmayayım yani, yapacak bir şey yoktur yani. O yüzden ara ara kısmetse bir de şunu belirteyim ben. Geçen sene bir iki tane balık videosu atmıştık. Diğer haftalarda kısmetse tekrardan balık videoları atmaya başlayacağız. Tekrardan balığa falan gideceğiz. Şu ayağımız falan bir düzelsin. Lan sinek. Şu ayağımız bir düzelsin bak. Dün bir motor kazası geçirmiştik zaten geçen gün. Şu ayağımız düzelsin. Tekrardan bir balık videoları falan atmaya başlayacağız. Bakalım hele haktan hayırlısı. İnşallah güzel bir yerlere geliriz. Biraz da balık videosu falan da atan, diğer haftalardan motor videosu, balık videosu. Bu şekilde biraz devam edelim. Yaz sürecini böyle atlatmamız lazım. Şimdi kışın herkesin damı müsait. Yani herkes kuşçular damda karışma falan var. Videolar, yavrular, içerikler falan çıkartabiliyoruz ama yazın çıkartamıyoruz arkadaşlar. O yüzden yazın da ekstra yeni yeni videolar atacağız. O yüzden biraz daha toparlamaya başlayacağız yani. Toparlarız inşallah. Şu kıl bak. Onun da keyfi yerine geldi ama. Dönek, kıl kuyruk.
Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi vallahi damlara gidemiyoruz. Bugünlerde bir dama gideceğiz. Birkaç dam daha bize bekliyor. Çok sıcak. Ben de o yüzden gitmek istemiyorum. Ya bilmiyorum, biraz da insanları da rahatsız etmek istemiyorum aslında. Bu aralar bu tarz videolar falan alacağız. Yani damımızda aslında bu kuşu gönderdik. Geçenlerde biraz kuş aldık, kuş verdik. Onların videosu falan çektik ama çok sıcak. Yani harbiden o yüzden de gidemiyoruz arkadaşlar. İşte damımızın tadilatına falan kısmetse başlarız. Bu tarz videolar falan atarız. Sürekli zaten aynı videoları atamazdık. Bakacağız yani, haktan hayırlısı. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizi sıkmamışımdır arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Yani inşallah güzel bir yerlere geliriz. Bu videomuzun da bu şekilde sonuna geldik. Hadi hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.